Merhaba, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii tabii.
Adın nedir?
Benim adım Ali Rıza Fardin, İranlı.
İran'dan geldin.
Evet. Siyasi mülteciyim.
Siyasi mültecisin.
Evet.
Zonguldak'ta ne yaparak geçimini sağlıyorsun?
Ben mesleğim müzik. 9 senedir Türkiye'de yaşıyorum ve sokaklarda müzik yapıyorum.
Peki
Ama bazen arkadaşlar Amerika'dan, İngiltere ve İstanbul'dan beni destek veriyor.
İran'dayken ne iş yapıyordun peki?
Ben çocuktan beri müzik yapıyorum.
Orada da müzik yapıyordun.
Evet.
Peki bu aralar İran'da bazı gerginlikler var. Takip ediyorsundur.
Evet, yani gerçekten şerefsiz bir insanlar İran'ı idare ediyorlar ve 300 veya 400 bayan onların tarafından öldürülmüş oldu.
Bir müzisyen vardı, katledileceği söyleniyordu. İdam edilecekti müzisyen.
Bazıları idam olacaklar.
Yani 21. yüzyılda ya idam, yani <laughs> idam.
Siz de biliyorsunuz ki hatta çocukları onlar tarafından çok öldürülmüş. Onlar gerçekten kötü bir insanlar. Ve ben 9 sene önce kaçıp buraya geldim.
Ya senin de mi böyle sorunların vardı peki oralarda?
Orada ben defalarca onlar tarafından vurulmuştum ve tehdit edilmiştim.
Öyle mi?
Evet, çok çarem yoktu. Kaçıp ve buraya geldim.
Ağır şeyler yaşadınız o zaman oralarda. Ağır yani zorlu.
Orada çok zor. Yani devlet insanlara destek vermiyor ve onlar her zaman insanları öldürüyor ve çok fazla paralarımızı hırsızlık olarak yapıyorlar.
Peki müzik yapmayı seviyor musun? Biraz da müzikten bahsedelim.
Gerçekten çok seviyorum. Yani babam ve annem müzik yapıyordu.
Çaldığın aleti biraz tanıtabilir misin bize?
Trompet.
Trompet. Ben şöyle yapayım. Peki şey soracağım. Zonguldaklıların sana ilgisi nasıl?
Seviyorum. Zonguldak halkını çok seviyorum.
Onlar seni seviyor mu peki?
Tabii, mutlaka. Gerçekten ben 3 senedir burada müzik yapıyorum.
Mutlu musun peki hayatından?
Mutlu değilim çünkü insanlar ölüyor ve devletimiz çok ihanet ediyor. Bu yüzden mutlu değilim.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, umarım her zaman Türkiye ve İran'a iyilik gelecek. Amin.
İnşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.